Esma Nur ablam aradı, annemin nesi var diyor. Babamı aramış, o da açmamış. İnsanlar merak ediyor anne, açsana şu telefonlarını.
Sen aç. Annem babamı boşadı, babam da bize cici anne getirdi dersin.
Al. Şirket avukatı arıyor.
Hayırdır? Ne var bu saatte? E size geçmiş olsun. Ne diyeyim? Vallahi bizim kendisiyle bir ilişkimiz kalmadı. Kolay gelsin.
Ne olmuş? Söylesene.
Koltuk grubumuza da uyuyordu. E, konseptimize de uygun bir ürün oldu. Renk olarak da gayet kombin olarak uyumlu. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun diyelim o zaman biz de.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Size sağ olun.
Babanı tutuklamışlar.
Ne? Ne diyorsun?
Silahlar da gitmiş tabii. Ben biliyordum. O kadın başını yakacaktı.
Ya ne diyorsun anne? Hadi kalk. Kalk gidelim bakalım.
Aa, cehennemin dibine kadar yolu var. Nereye gidiyorum? Bu yüzünden evini barkını yıkmış, sana babalık bana da kocalık yapmayı çok görmüş bir adamın peşine mi gideceğim?
Ne zaman?
Ha, tabii tabii.
Ne zaman?
Çek, çekil önümden hadi.
E, kastı kim yapıyor? Bizim ajans mı yapıyor kastı? Bir gün ben de gelip seni sahnede izleyeceğim. Yani koskoca ajansta sadece Emrah izledi biliyor musun? Yani oyuncuyum.
Otur otur. <clears throat> Ne oldu? Ulaşabildin mi Servet'e? Yasin ne dedi?
İkisi de açmadı. Ama mesaj gönderdim. İnşallah dönerler. Vaziyet biraz sevimsiz Süleyman Bey. Kimse bulaşmak istemiyor.
Onca beslerken bulaştı hepsi. Şimdi ben mi kötü oldum? Neyse, Kudret Hanım'ı arayın. Ne lazımsa, ne kadar para lazımsa versin.
Kudret Hanım'ı aradım Süleyman Bey. Size çok kızgın. Ne hali varsa görsün dedi.
Ah Kudret, ah kına yakıyordur şimdi. Lokma döktürüyordur. Ama olsun, ben burada fazla kalmam. İlay Hanım'la konuştunuz mu? Nasıl olmuş?
Aradım, o da açmadı. Kanıtlar aleyhinizde. İrfan ve Egemen gibi iki itirafçı varken işimiz çok daha zor Süleyman Bey.
Ben burada sürünürken düşmanlarım dışarıda fink atıyor.
Elimizden geleni yapacağız.
Senin elinden gelenle yirmi yıl yatarım ben. Ama ben kendim halledeceğim bunu.
Grubumuza da uyuyordu. E,
Yani bu yayın olmasaydı...
Gezegenimiz için kara parçalarını nasıl üreteceklerini bildiklerini düşünüyorlar.
Televizyonda da doğru düzgün bir şey yok. Plazayı satıyorum. Bir tane talip var. Bakalım yarın bir daha görüşeceğiz. Hayırlısı.
Ne demek satıyorum?
Yapılan incelemeler sonrasında ise patlamanın nedeni ortaya çıktı.
Anne delirdin mi sen? Bana niye söylemedin?
Mutfak ocağının iki gözünün gece boyunca açık bırakıldığı, sızdırılan doğalgazın olduğu.
Efendim?
Hakan benim. Anan yanında mı? Bir şey belli etme.
Evet. Dinliyorum.
Hakan, seninle çok acil bir şey konuşmam lazım. Çok mühim. Bir tek sana emanet edebilirim. Kimseye belli etme. Yarın gel oğlum.
Kimmiş?
Bir arkadaşım, bir şey yok.
Vay.
Oğlum,
Geçmiş olsun.
sağ olasın. Bana geldiğinden annenin haberi var mı?
Yok. Beni niye çağırdın?
Bir mesele var. Senin halletmeni istediğim.
Hadi ya. Ne oldu? Has adamların içeri girdi. Arkanı toplayacak kimse kalmadı mı? Niye benden istiyorsun?
Çünkü sen benim oğlumsun.
Sen babalık ne biliyor musun da bana oğlum diyorsun? Senin gözüne gireyim diye kendimi yırttım ben. Her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım bir kere başımı okşa diye. Ama sen beni beğenmedin. Sana benzemiyorum. Senden sevgi dileniyorum diye benden nefret ettin. Ben de seni öldürdüm, öldürdüm. Kalbimden söküp attım. Benden hiçbir şey isteyemezsin sen.
Benim oğlum salya sümük ağlamaz. Bir tokatla yere yıkılmaz. Kalkar, yoluna devam eder. Kalk hemen. Kalk dedim sana.
Ne istiyorsun benden?
İrfan'a dersini vermeni istiyorum.